Bolu Belediyesi, Bolu Merkez'de tüm bölgelerde başlattığı yenileme çalışmalarına hızla devam ediyor. Girdikleri tüm sokak ve caddelerde çalışmalarını hızla bitiren Fen İşleri Müdürlüğü ekipleri son olarak Kültür Mahallesi Cengiz Sokağı'da baştan aşağı yeniledi. Geçmişte yollarına parke taşı döşenmiş ve kaldırımları kötü durumda olan tüm cadde ve sokaklar Bolu Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü'nün yoğun mesaisiyle baştan aşağı yenileniyor. Ekipler belirlenen sokak ve caddelerde öncelikle parke taşından yapılmış ve ömrünü tüketmiş yollar ile kaldırımları tamamen söküyor. Sökme işleminin ardından kaldırımlar Bolu Belediyesi'nin kendi üretimi olan yeni taşlar ile yenileniyor. Yolların ise öncelikle altyapısı sağlam bir şekilde yapılarak üzerine sıcak asfalt uygulanıyor. Çalışmalar kapsamında son olarak Kültür Mahallesi Cengiz Sokağı'da baştan aşağı yenileyen ekipler, Aktaş Mahallesi Taşancılar Caddesi ve Süreyya Sokak'ta da çalışmalara başladı.